Bayram için, yılbaşı için ister aylık yüzde sıfır nokta doksan yedi faizle, ister peşin komisyonla faizsiz geleneksel bayram krediniz İş Bankası'nda.
Beni şu kadarcık sevsen yeter, biliyorsun değil mi?
Şu kadarcık.
Hı hı. Şu kadarcık.
Ona hala şu kadarcık bir şey almadıysanız yılbaşı fırsatını kaçırmayın. Tektaş peşin fiyatına on iki taksitle Atasay'da.
Kızı istiyorum. Yoksa zorla alırım.
Seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum.
Kabadayı sinemalarda.
Bırak artık bu dandik işleri. Akıllı ol, yakala kaliteyi.
U F O güneş gibi ışığıyla sevdiklerinizi, kalite ve garantisiyle içinizi ısıtır. U F O, ısıt hayatı.
Aklınızda bugün ne pişirsem sorusu varsa cevabı her gün Knorr'da. Yeni Knorr fesleğenli makarna sosunun her paketinde başka bir tarif, sofranızda her gün başka bir lezzet. Knorr, doğadan sofraya.
Aa, Ayşe gelmiş. Zeynep teyze biliyor musun? Star Konuşan Masal kitabı masalcıyı yine veriyormuş.
Konuşan masal kitabı Masalcı yine Star'dan hediye. Masal kartını konuşan kitaba yerleştir, sayfaları çevir, masalı dinle.
Bir zamanlar ülkelerden birinde Pamuk Prenses adında güzel mi güzel bir kız yaşarmış.
Güzel ve akıcı bir dile sahip masalcı sadece kırk dokuz kupona. İlk kupon yarın. Böyle bir fırsat ya masallarda olur ya da Star'da.
Bu kitap konuşuyor.
Her on Türk dermatologdan yedisi kepeğe karşı Head and Shoulders'ı öneriyor. İşte Actizing formüllü Head and Shoulders. İlk kullanımdan itibaren etkilidir ve kepeği yüzde yüze kadar önler. Üstelik bir gün değil, bir ay değil, sonsuza kadar. Head and Shoulders. Tüm sorunları kafanızdan atın.
Sokaklar sanki bahçesi, belde dokuz milimetresi. Ucuzdan insan harcayıp bedava candan etmesi. Sporcu mu kumarbaz mı elindeki bonservisi. Teşvikler de gelince terlemeden vurdu voleyi. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Hamili kart yakınları, yakınlarının yakınları. Satın alıyor yarınları, tok gezenler karınları. Rüşvet çözer sorunları, para basar torunları. İnanç deyip insanlara kendi ceza kesenler. Zihniyet hem kara hem de çıkar sağlar yalanla. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Hem yer hem yedirir bu hayali icraatçı. İçi de bir dışı da bir hortumlayan bir vampir. Her bir fesat tam bir hasat, ihale ise bizdedir. Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Ferahlatıcı bir duşun etkisini her an hissetmek istemez misiniz? Şimdi bu mümkün. Yeni Discreet çeşitleriyle nilüfer çiçeklerinin tazeliğini ve okyanus esintisinin ferahlığını keşfedin. Discreet, kendinizi yenileyin her an, her yerde.
Akıllı bir kadınsınız. Gereksiz ışıkları kapatıp bütçenize dikkat ediyorsunuz. İndirimleri bekliyorsunuz. İyi bir alışkanlık. Yo, makineniz varken bulaşıkları elde mi yıkıyorsunuz? Musluğunuzdan dakikada on iki litre su akar. Elde yıkadığınızda yılda kırk ton su israf edersiniz. Kullandığınız enerjiyle birlikte yılda fazladan iki yüz Y T L harcarsınız. Oysa bulaşık makinesi sprey sistemiyle suyu ekonomik kullanır. İşte şimdi en akıllıcasını yaptınız. Elde değil makinede yıkayarak hem yılda iki yüz Y T L tasarruf ettiniz hem de mükemmel temizlik sağladınız. Bosch ve Calgonit. Sonuç mükemmel.
Doğadan.
Erkek cesurdur. Permatik kullanır.
Erkek arkadan konuşmaz. Permatik kullanır.
Erkek kazanmasını bilir. Permatik kullanır.
Sen de erkeğe dair sözünü Turkcell otuz iki yirmi ikiye gönder ya da erkek permatik kullanır nokta com'u tıkla. Teknosa ve Total'den hediyeler kazan. Erkek sen katılırsın.
Bırak artık bu dandik işleri. Akıllı ol, yakala karateyi.
U F O güneş gibi ışığıyla sevdiklerinizi, kalite ve garantisiyle içinizi ısıtır. U F O, ısıt hayatı.
A ve B şehirleri arası beş yüz kilometredir. A şehrinden sabah yola çıkan bir koli B şehrine kaç günde ulaşır?
Yurt içi kargoyla aynı günde ulaşır. Yurt içi V I P hizmetimizde gönderilerinizi aynı gün içinde yerine ulaştırıyoruz. Kargo taşımacılığının lideri yurt içi kargodan yurt içi V I P. İki nokta arasındaki en hızlı kargo. Üstelik yılbaşına kadar yurt içi V I P gönderileri yüzde on beş indirimli.
Tek aşk, tek taş. Uğrayın bir Altınbaş mağazasına, her şeyi değiştiren siz olun. Aralık ayı boyunca Akses'e özel tüm pırlantalar yüzde yirmi beş indirimli ve on iki taksit fırsatıyla.
sekiz otuz bir Aralık tarihleri arasında Maksimum Kart'la kampanyaya dahil anlaşmalı üye kuruluşlarda yüz Y T L ve üzeri beş alışverişe yüz Y T L Maxi puan hediye. Bayramınız ve yeni yılınız kutlu olsun diye. Maksimum Kart'la nice mutlu alışverişlere.
Hayat Maksimum'da.
Şekerleri getir bari, ağzımız tatlansın.
Bayramların yeni şekerleri Ülker Galeri.